Biz onun yolunu yaşatacağız. Onun hayatı boyunca yolu sohbetti, davetti. Her beş vakit namazda sahabesiyle hadis okurdu. Her beş vakit namazda hele sabahtan sonra mutlaka vaaz ederdi. Resulullah Efendimiz ömrü boyu sohbetle geçirmiştir. Niçin ashabın adı ashab oldu? Sohbette bulundukları için. Ashabın ismi bile sohbet kökünden geldi. Dini mübin İslam nasihatten ibaret olduğunu üç kere tekrar ile Habibullah beyan etti. Eddinün nasiha, eddinün nasiha, eddinün nasiha. Dolayısıyla sohbetten, nasihatten, vaazdan uzak duranlar dini mübin İslam'dan, faziletinden mahrum olurlar, Allah muhafaza etsin. Geri duranlar Allah muhafaza cehenneme yollanmış olurlar. Estaizu billah. Fezekkir in nef'atiz zikra seyezekkeru men yahşâ ve yetecennebuhel eşkâ ellezî yaslen nârel kübrâ ثُمَّ لَا يَمُوتُ فِيهَا وَلَا يَحْيَا. Habibim sen vaaz-ı nasihata devam eyle. Senin vaazın fayda verirse de et, vermese de et. Allah'ı görmeden korkanlar vaazdan faydalanacaklar. En kötü, en mahrum olanlar, o en büyük ateşe girecek olanlar vaazdan uzak duracaklar. Onlar cehenneme girecekler, orada ne ölecekler ne dirilecekler. Can boğazlarına gelecek, çıkmaz ki ölsün kurtulsunlar, içeri girmez ki bir rahat nefes alsınlar. Sonsuza kadar can boğazlarında yanacaklar. Vaaz-ı nasihatlerden uzak duranlar Allah buyuruyor. Onun için diyoruz size, cemaati, sohbeti terk etmeyelim ama kendimizi getirmekle de iktifa etmeyelim. Bu mahrum insanları Allah için davet edelim de mahşere, hınzır kılığına, maymun şekline dönmeyelim ya. İnsanlığımızı muhafaza edelim ya. Allah bizi ahseni takvim üzere yarattı. Kendimizi helak etmeyelim.